Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kontak lens videosu çekeceğiz. Ben yaklaşık 3,5-4 yıldır kontak lens kullanıyorum. Kullandığım marka Acuvue Oasys, şu markanın. Ben böyle iki kutu alıyorum. Çünkü gözlerimin numaraları farklı. Sağ gözüm 1'e 1.25, sol gözüm ise 1'e 0.75 numarası. Fiyatı tabi giderek artıyor fiyatı. En son aldığımda 260 liraydı. Bunlar bana 6 ay gidiyor. İçinde zaten şu şekilde böyle 6 adet var. Bunlar yaklaşık bir aylık paketler. Tabii siz temiz kullanırsanız daha uzun sürede gidebilir. Yani bir yılda gidebilir. Lens solüsyonu olarak da bu Aquafresh Elegance. Bunu kullanıyorum. Lens solüsyonlarının yanında zaten bu şekilde böyle kutu veriyorlar. Minik bir aparat. Bunun içerisine lensinizi koyuyorsunuz çıkardığınız zaman. Ben taktığımda genelde bir hafta kullanıyorum lensimi. Yani sürekli tak çıkar tak çıkar yapmıyorum. Dikkat etmeniz gereken bir şey de tırnak temizliği. Böyle tırnaklarınızın kısa olması gerekiyor. Şu şekilde göstereyim. Ona ben dikkat ediyorum ve bunu da sürekli yıkayıp böyle bu lens solüsyonunu boşaltıyorum. Evet, şu an yüzümde makyaj var ve kontak lensimi çıkartıyorum. Genelde makyajlıyken çıkartıyorum. Yüzümü temizliyorum. Bu şekilde böyle kutusu var. Bunu zaten lens solüsyonu aldığınız zaman yanında veriyorlar. Bu şekilde. Ben genelde buraya sağ gözümdeki çıkarttığım lensi bu renkli kısma koyuyorum. Sol gözümdekini de buraya koyuyorum. Sol. <laughs> Öncelikle ellerimin genelde hani tırnaklarımın kısa olmasına dikkat ediyorum. Bu şekilde. Çok uzun değil. Önce kapağını açıyorum. İçini genelde sürekli temiz bırakıyorum ve içine bu sudan ekliyorum. Genelde ayna karşısında yapın bunu. Ben de şu an ayna karşısında yapacağım. Bu parmağımla biraz göz kapağımı, alt göz kapağımı indiriyorum. Bu baş parmağım yardımıyla hemen şöyle çok kolay bir şekilde çıkıyor zaten şöyle.
Bu şekilde suyunun içine koyuyorum. Sonra aynı işlemi sol gözüme de uyguluyorum. Yine bu parmağımla üst göz kapağını mümkün olduğunca yukarıya doğru açın. Bu şekilde şöyle göstermek istiyorum. Bunu da yine böyle koyuyorum. Makyajımı çıkarttım. Bu şekilde yüzümde makyaj yok. Genelde lens takarken makyajsız olmaya dikkat edin. Yani çıkartırken makyaj olabilirsiniz. Hiçbir sorun, sıkıntı olmaz. Ama takarken gözünüzün yani makyajsız olmasına dikkat edin. Sizin için sıfır kutudan takacağım lensi. Onun da nasıl olduğunu hem göstermiş olurum. Önce sağ gözümüzü takalım. Lensler bu şekilde böyle paketlerin içinde oluyor. Şöyle. Buradan açıyorsunuz. Şuradan. Şöyle. Ben zaten bunları hani kullanmışım. Şu an açmadığım bir tanesini açacağım. Açarken böyle içinde yine su oluyor. Şu şekilde. Gösteremedim. Bir saniye. Böyle suyun içinde oluyor yine şöyle. Buradan şimdi parmağımla alıyorum lensimi. Yine ellerinizin de temiz olmasına dikkat edin. Şöyle avucumun içine yerleştiriyorum. Şu şekilde zaten göreceksiniz. Daha sonra bu sağydı arkadaşlar. Ayna yardımıyla yine. Normalde ben bunu sıfır açmadığım zaman içine şu nerede lens solüsyonumdan koyuyorum. Böyle bundan. Bu sıfır pakette olduğu için zaten bunun içerisinde su vardı. Direkt takabilirsiniz. Böyle yine kaydırıyorum alt göz kapağımı. Yukarı bakıyorum. Böyle oynatarak şu an yerleşti. Yine aynısını sol gözüme yapacağım. Diğer paketten yine açıyorum. Parmağımla alıyorum. Böyle avucuma yerleştiriyorum.
İsterseniz şöyle lens solüsyonundan dökeyim. Şöyle. İçine döküyorum bu şekilde. Yine parmağımla ovalıyorum. İçini temizliyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi yine aynı hareketlerle bu sefer sol gözüme takacağım lensimi. Yine baş parmağımla indiriyorum göz kapağımı. Yine yukarı bakmaya dikkat ediyorum. Evet, oldu. İlk zamanlarda çok zorlanıyordum ben lens takarken. Yani <laughs> kabus gibi bir şeydi benim için ve sürekli 2 güne bir veya her gün yatarken lensimi çıkartıp kutusuna koyuyordum. Daha sonra öğrendim bu benim kullandığım markanın hani lenslerinde hiç çıkartmadan yani uyuyabiliyormuşsunuz bir hafta filan. Şu an alıştım yani birkaç yıldır böyle haftada bir filan kabına koyuyorum. Dinlendiriyorum bir gece gözümü. Sonra tekrar aynı lensi kullanıyorum. Bu kutuda 6 tane lens var. Şöyle. 2 kutu ben kullanıyorum. Farklı olduğu için benim numaralarım. 6 lens 6 ayda gidiyor ama bana bir yılda gidiyor. Çünkü çok temiz kullanıyorum. Banyo yaparken de gözlerimi kapatıyorum. Mümkün olduğunca su değmemesine özen gösteriyorum. Yani dediğim gibi bir hafta boyunca hiç çıkartmadığım oluyor benim bu lensleri. Kontak lens olduğu için hiçbir şekilde sorun olmuyor. Arada tabii gözlük de kullanıyorum. <laughs> Ama lens çok kolay gerçekten. Yani eğer lens kullanmakla ilgili tereddütleriniz varsa bir deneyin. Gerçekten çok hayatınızı kolaylaştırıyor. Özellikle yaz aylarında gözlük takmak çok zor yani oluyor. O yüzden umarım yardımcı olmuşumdur. Merak ettikleriniz varsa aşağı yorum kısmında mutlaka bekliyorum. Videolarımı izleyip beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.